Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere gofretle Ferrero Rocher çikolatası yapıyorum. O kadar lezzetli ki siparişlerinizin haddi hesabı olmayacak. Hadi hemen tarifin detaylarına başlayalım. Öncelikle bir paket kadar petibör bisküviyi şöyle rondomdan çekiyorum. Ardından içerisine 5 adet şöyle gofret koyuyorum. Hepsini gofretle yapmadım ben, daha lezzetli olması açısından. Gofretlerimi de aynı şekilde rondodan çektikten sonra genişçe bir kabın içerisine gofretlerimi de ekliyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı kadar kakao, 3 yemek kaşığı kadar çekilmiş fındık ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar süt, 2 yemek kaşığı kadar da labne peyniri ekleyerek güzelce şöyle yoğurmaya başlıyorum. Yoğurduğunuzda zaten arkadaşlar yavaş yavaş böyle katılaşacak hamurumuz. Katılaştıktan sonra istediğiniz boyutlarda yuvarlak yuvarlak Ferrero Rocher çikolatalarımızı hazırlamaya geçeceğiz. Evet, ben şu şekilde elime şöyle yuvarlak alıp ortasını açıyorum ve sürülebilir çikolata koydum. Bir adet de fındık koyuyorum. Ardından şöyle yuvarlak top haline getirip yağlı kağıt serdiğim bir tepsinin üzerine güzel bir şekilde diziyorum ve hepsini aynı şekilde yapıyorum. Evet, ben siparişlerim olduğu için bazılarını küçük yaptım. Eve ayırdıklarımı da büyük bir şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi dolapta 15 dakika kadar soğutacağım. Bu arada 200 gram kadar sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Sizler bitter çikolata veya beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi erittiğim 200 gram kadar sütlü çikolatamın içerisine 3 yemek kaşığı kadar çekilmiş ceviz ekliyorum ve güzelce karıştıracağım. Şimdi hazırlamış olduğumuz Ferrero Rocher yuvarlak çikolatalarımızı şöyle çikolatalı fındığın içerisine bir çatal yardımıyla atıyorum. Ve daha sonra çatalımla şöyle havaya kaldırıp tekrar yağlı kağıdın üzerine donması için bırakıyorum ve hepsini aynı şekilde yaparak soğumaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi tamamen çikolatalarının donması için bu şekilde yaklaşık 10 dakika kadar bekleyeceğim. Ardından siparişlerimi kutunun içerisine koyacağım. Geri kalanları da kapalı bir kabın içerisine koyarak ayıracağım arkadaşlar. Evet, şimdi çikolatalarım dondu. Bir kaşık yardımıyla veya çatal yardımıyla şöyle kaldırıyorum ve içerisine kutumun yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şahane Ferrero Rocher çikolatalarımız hazır. Gerçekten çok lezzetli bir tarif ve siparişlerinizi gerçekten özenle ve çok pratik bir şekilde kolay bir halde hazırlayabileceğiniz harika bir tarif verdim sizlere. Gofretle yapmak istemezseniz direkt 1,5 paket petibör bisküviyle de yapabilirsiniz. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir tarif. Bayramda çikolata olarak bile yapabileceğiniz bir tarif gerçekten.
Kendi çikolatanızı kendiniz yapmanız kadar güzel bir şey olamaz arkadaşlar. Denerseniz lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi size iç kısmını da şöyle göstereceğim. Fındığını, çikolatasını, her şeyini göreceksiniz. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim ve evde yapabileceğiniz en pratik çikolata tarifi olarak adlandırabileceğim bir çikolata. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.